Arkadaşlar geldik işçi problemlerine. En sevmediğim problemler diyebilirim. Çünkü ters orantı, doğru orantı iyice birbirine giriyor ve nasıl baş edeceğimizi de bilemiyoruz. Hadi bakalım soru 1. Her gün sabit hızla çalışan Sezen 6 metrekarelik halıyı 24 günde dokuyor. Arkadaşlar 1. İşin tamamı ne kadar? 6 metrekare, tamam mı? Bu önemli. Her soruda önemli. Yani işin miktarı değişiyor mu değişmiyor mu bakacağız. Bunu arkadaşlar 24 günde dokuyor, tamam mı? 24 günde dokudu. Tamam, bakın hiçbir şey bilmenize gerek yok. Halıyı çizdim. Tamam, bana diyor ki 2 metrekarelik kısmı kaç günde dokunur? Arkadaşlar 3'e böldüğümde 2 metrekarelik kısımlar geldi, tamam mı? Şimdi burası toplam 24 günse o zaman günü de 3'e bölersem 24 diye 8 gün 8 gün 8 gün düşüyor. Demek ki 2 metrekareliği 8 günde yapıyor. Yani doğru orantı ters orantı bir şey düşünmemize gerek yok burada. Bir boya ustası sabit hızla belirli bir duvarın tamamını 150 dakikada boyuyor. Duvarım arkadaşlar 150 dakikada boyayacağız. 150 dakika. Tamam. Diyor ki bu usta bu duvarın 2 bölü 5'ini. Arkadaşlar bakın burada önemli olan bir şeyin 2 bölü 5'i ne demek? Benim duvarımın 2 bölü 5'i demek arkadaşlar. Duvarı 5'e böl diyor. Tamam mı? Bakın 5'e böleceğim. 1, 2, 1, 2, 3, 4 bölemedim. 5. Tamam. Şimdi gelin şu iki kısmı boyayacağız. Değil mi? Bakın arkadaşlar bir şeyin 2 bölü 5'i demek x mesela. 5'e böl ikisini al da 2 ile çarp demek. Şimdi 150 dakika değil miydi? O zaman 5'e böleceğim. Onu da böl. 30 dakika, 30 dakika, 30 dakika, 30 dakika, 30 dakika. Tamam. Ne oldu? 2 bölü 5'i şu karalı kısım ne kadar sürede mi boyandı diyor. 60 dakikada boyanır arkadaşlar. Devam edelim. Bir apartman görevlisi 12 katlı binanın tamamını sabit hızla 48 dakikada temizliyor. Buna göre apartman görevlisi hızını 1 bölü 3 oranda arttırırsa binanın tamamı kaç dakikada temizlenir? Ha işte arkadaşlar bu bizim için zor bir soru. Binanın tamamı 48 dakikada yapılıyor. Arkadaşlar burada yapılan iş sabit. Yani bizim şöyle diyelim 48 dakika ki diyelim ki dakikadaki çalışma hızıyla çarparsak bir dakikada 10 birimlik iş yapıyor gibi bir şey düşünün. Ya da diyelim ki 12 birimlik iş yapıyor. İşte çalışma hızım diyorum. Bir dakikada yapılan iş. Bu iş toplamda 12 katlı binanın temizlenmesini ifade ediyor. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Yapılan iş yine aynı olacak mı? Yapılan iş aynı olacak. Süre ya da dakika çarpı hız olacak yine. Bak burada ne yapıyorum? 48 dakika ile 1 dakikadaki çalışma miktarı çarpıyorum. Hızını arttırıyor ya. Aslında çalışma miktarını arttırıyor. 1 bölü 3 oranda arttırıyor. Şimdi Bizim hızımız H idi. Bunun 1 bölü 3'ü de arkadaşlar H bölü 3'tür. Bu burada şu önemli. Bir şeyin 1 bölü 3'ü ne demek? Bunu anlıyor musun, anlamıyor musun? Anlamıyorsan şunu söyleyeyim. Mesela 10 cevizin 2 bölü 5'ini alacağım. Bu şu demek arkadaşlar. 10'u 5'e böl. Ne olur? 2, 2, 2, 2 diye gruplandırdın. Bunda iki tanesini al, değil mi? 4 cevize denk gelir. Yani bir şeyin 2 bölü 5'i demek 2 bölü 5 ile çarpmak. O zaman 1 bölü 3'ü de 1 bölü 3 ile çarpmak oluyor. Şimdi artıyor mu hız? Artıyor. Topluyorum. 3HH. Topladığımda 4H bölü 3 geliyor. Arkadaşlar burada 48 çarpı H işin tamamına eşit. Burada ise dakika çarpı hızım 4H bölü 3. Tamam. Artık işle ilgilenmeme gerek yok. Şurayla ilgileneceğim arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit. H'ler gidiyor. D 4D bölü 3 eşittir 48. İçler dışlar yapıyorum. 4D eşittir 3 çarpı 48. 48'i 4'e böldüğümde 12 geliyor. Dakikam 3 çarpı 12'den 36 geliyor. Demek ki arkadaşlar bu işi artık 36 dakikada bitirir eğer hızını arttırırsa. Güzel. Bununla da baş ettik. Ters orantı işte arkadaşlar. Ters orantı geldi karşımıza. Neydi? Dakika çarpı hızlı ya. Hızı sen artırıyorsun. İster istemez dakikan azalır. Yani daha hızlı çalışırsan daha az sürede yaparsın. İşin sabit, iş sabit olduğu için bunun üzerinden ters orantı denklemi kurabiliyorsun. Bir mum sabit hızla 32 dakikada erimekte. Buna göre bu mumun yakıldıktan 20 dakika sonra kaçta kaçı erir? Arkadaşlar şu benim mumum. Tamam? Her dakika bir kısmı yanacak. 32 dakikada bitecek. Yani ben parçalara böldüm. 32 parçaya böldüm. Her dakika bir tane yanıyor. 20 dakikada 20'si yandı arkadaşlar. 20 bölüm yandı. Kaç bölüm kaldı? 12 bölüm kaldı. Tamam. Diyor ki kaçta kaçı erir? Yani 20 bölümü eridi. Kaçta kaç oluyor arkadaşlar? Yani 32'de 20'si eridi, değil mi? Eriyen ve tamamı. 32'de 20'si. 20 bölü 32 yani 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 8 geldi. Devam edelim. Eş güçteki 8 işçi birlikte bir işi 18 günde yapıyor. Buna göre bu işçilerin 12 tanesi aynı işi, bak aynı iş arkadaşlar. Yapılan iş, tamam mı? İş eşittir. 8 işçi 18 günde yapıyor. Mesela ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir şey düşünelim. Şu bir işçinin bir günde yaptığı iş değil mi? Burada 8 tane olacak mı? Tamam. 8, 8 iş değil mi? Alt alta 18 gün düşünürsek bunlardan kaç tane iş miktarı çıkıyor? Ben aslında toplamda 8 çarpı 18 dediğimde arkadaşlar toplam İş miktarı çıkıyor. Bu aynı zamanda bir işçinin işi bitirme zamanıdır da. 8 çarpı 18 ne eder? 80 artı 64'ten 144 eder. İş arkadaşlar 144 gibi düşünebiliriz. Yani 144 parça iş var. Bunu nasıl düşündüm? Bakın birinci gün 8 tane kare koydum, tamam mı? Bu her kareyi bir işçi tamamlıyor. Toplamda yapılan kare sayısı arkadaşlar 144. Tamam. İş değişmeyecek. Diyoruz ki bu işçilerden 12 tanesi aynı işi. Bu sefer arkadaşlar her satırda, yani her günde 12 tane kare yapılıyor, değil mi? 12 tane kare yapılıyor. 12 tane bir günde yapılıyor. X günde iş bitecek. X ne kadar? İş ne kadar? Şu. Şimdi her gün 12 tane yapıldı mı? X gün yapıldı mı? Tamam. 144 eşittir 12x. X eşittir 12 geliyor arkadaşlar. Umarım doğrudur. Yani işçi sayın, hani buradaki ters orantı doğru orantıyı düşünürsek arkadaşlar iş miktarı sabit. 8 işçi 18 günde yapıyor arkadaşlar. Sen buraya işçi sayısı, işçi, işçi. İşçiyi arttırıyorsun. Gün sayın azalır arkadaşlar. Çünkü aynı işi yapıyorsun ya. Hani daha çok işçi yaparsa daha az sürede yapılır. İşçim arttığına göre günüm azalacak. O da 12 geldi. Tamam. Devam ediyoruz. Soru 6 arkadaşlar. Eş güçteki 10 işçi bir işi 9 günde yapıyor. Arkadaşlar eş güçteki 10 işçi. Şimdi birinci gün, tamam mı? 1 iş, 2 iş, 3 iş, <laughs> 4 iş, 5, 10 tane iş var arkadaşlar burada. Birinci gün 10 parça iş yapıldı mı? Yapıldı. 90 günde 90 parça iş yapılır. 90 parça iş yapıldı. Tamam. Bak şu bilgiye de ulaşıyorsun. Bir işçi çalıştırırsan her gün bir parça yapıyor ya, 90 günde yapar. Tamam. Yani biz 90 günde yapılırı buradan 90 tane parça iş yapıldığını anlıyoruz. İşimiz 90 parça eşittir. Bu ilkinde 10 işçi çarpı 9 gündü. Tamam. Şimdi buna göre bu işçilere kendileriyle eş güçte kaç işçi katılırsa bu işin tamamı 6 günde. Arkadaşlar diyor ki bana işçi sayım 10'du ya. Bunu yukarı çıkartacaksın. O zaman gün kesinlikle azalır. Kaça çıkarttım işçi sayısını? X'e. Günü azaltmışım. 6 gelmiş. Tamam. 6x eşittir 90. 90 bölü 6 eşittir x. X eşittir 5. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Değişik bir soru tipi galiba. Haluk bir işi tek başına 42 günde, Davut ise aynı işi tek başına 84 günde yapıyor. Arkadaşlar işimiz aynı. Tamam. Şöyle yapıyorum. Okey. Benim bu işim x kadar. Yani diyelim ki ne olabilir? 1000 tane tuğla taşınacak gibi bir şey düşünün. Tamam. Bunu 42 günde yapıyor. O zaman demek ki işi 42'ye bölmüş, değil mi? Yani işi 42'ye bölmüş ve günde bir parçasını yapmış. Peki x'i 42'ye bölmek ne demek? X bölü 42. Bu ne arkadaşlar? Bu aslında Haluk bir günde x bölü 42 iş yapıyor. Tamam. Şimdi Davut'a geçiyorum. Davut ise arkadaşlar işi 84'e bölüyor. Tamam. 84'e bölüyor.
O zaman bir günde x bölü 84'lük iş yapıyor. Şimdi ben eğer bu işi 3'e bölüp 3 günde yapsaydım x bölü 3 artı x bölü 3 artı x bölü 3 yapsaydım cevabım 3x bölü 3 olacaktı. Yani x. X neydi? İşin kendisi. X değil mi? Şimdi tamam. Bir günde Haluk x bölü 42'sini yapıyor. Davut x bölü 84'ünü yapıyor. Bana diyor ki Haluk ve Davut birlikte bu işi tamamını kaç günde yapar? Arkadaşlar bu adam bu kadar yaptı. Bu adam da bu kadar yaptı. Toplarım. Bu ne olacak? İkisinin bir günde yaptığı iş. Şurada paydayı 2 ile eşitlersem 2x artı x bölü 84 eşittir 3x bölü 84 geldi. Burada 3'e böldüğümde 20 ne olacak arkadaşlar? 26 mı 28? X bölü 28, tamam. Şimdi aslında ben bunu 28 ile çarparsam x geliyor mu? O zaman demek ki bunlar ikisi 28 gün birlikte çalışırsa bu iş tamamlanır. Arkadaşlar şu 8. soru bana saçma sapan bir soru gibi geldi. Yani normalde işte işle doğru orantılı. Bunu buna yapıştırıyor, bunu buna yapıştırıyor, bunu buna yapıştırıyor, bunu buna yapıştırıyor. Hani 4 defa yapıştırma işlemi yaptığını düşünürsek 4 çarpı 15'ten 60 geldi. Ben ısrarla nedense sanki 3 iş varmış gibi düşünüp çözemedim soruyu. Yani çözdüm de bilmiyorum. Hoşuma gitmedi soru. Soru 9 arkadaşlar. Seren bir işi tek başına 12 günde. Tuna ise aynı işi tek başına 36 günde bitiriyor. Arkadaşlar aynı iş bu, tamam mı? İş aynı. X iş, tamam. Bu eğer 12 günde bitiyorsa sen bu işi 12'ye böl. Tamam mı? 12'ye böldün. Peki bu bir parçalık işi nasıl ifade edersin? Tabii ki x bölü 12. Peki bu neyi ifade ediyor? Aslında Seren'in bir günde yaptığı iş yapılan. Tamam. Diyor ki Tuna 36 günde. Tuna arkadaşlar yavaş çalışıyor. Bu çıkar buradan. 36'ya böldüm mü? Tamam. X bölü 36. Bu nedir arkadaşlar? Bir günde Tuna'nın yaptığı iş. Güzel. Diyor ki Seren ve Tuna bu işin tamamını birlikte kaç günde bitirir? Arkadaşlar bir gün birlikte çalıştıklarında x bölü 12 artı x bölü 36'yı yapmazlar mı? Buradan 3 ile çarparsam ne olacak? 3x. Buradan da x 4x bölü 36 gelir. Bakın ben en sonunda şöyle bir şey bulacağım. N çarpı 4x bölü 36 eşittir x bulacağım. Bu niye işin tamamı? Bak bu ikisinin bir günde yaptı. Bir günde. Aslında biz 4x bölü 36 artı 4x bölü 36 artı 4x bölü 36 bir gün çalıştılar, iki gün, üçüncü gün gidiyor öyle.
Böyle en sonda bunlar toplandığında mesela burası ne oluyor? 12x bölü 36 oluyor. Şeyi görüyorsun değil mi? Burası 36 olunca sadeleşme gelecek ve x kalacak. Tamam, o zaman işte 4 ile neyi çarparsam 36 geliyor, 9. Demek ki gün sayısı çarpı bir günde yapılan iş eşittir x diyorum. Şu x'ler sadeleşiyor arkadaşlar. 9 yani. Hani normalde burada n olacaktı. N çarpı 4 eşittir 36 gelecekti. Bu durumda n 9 gelecek. Güzel. 9 gün. Soru 10 arkadaşlar. Kubilay bir işin tamamını x günde, Abdullah ise bu işin tamamını x bölü 2 günde bitiriyor. Ha, bunlar diyor ki ben sizin bilinmeyenlerle nasıl uğraşıyorsunuz onu ölçeceğim. Tamam. İşim K derim bu sefer. Diğerinki de K değil mi? Tamam, K. Bu x günde mi yapıyor? O zaman bir günde K bölü x yapılır. Peki bu x bölü 2 günde mi yapıyor? O zaman bir günde K bölü x bölü 2. Bu ters dönecek değil mi? K çarpı 2 bölü x olacak. O zaman 2K bölü x bir günde. Şu da diğerinin bir günü. Diyor ki Kubilay ve Abdullah bu işin tamamını birlikte 24 günde bitiriyor. Şimdi arkadaşlar bir günde ikisi birlikte K artı 2K bölü X çarpı 24 eşittir K gelecek. İşin tamamı K demedik mi? İşte günle bir günde yapılanı çarpıyorum. Bunun toplamı toplam işi verecek. Şimdi arkadaşlar buradan 3K bölü X çarpı 24 eşittir K diyorum. Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. 24K çarpı olmadı, durun. Şöyle 24 çarpı 3 72K eşittir XK. K'lar sadeleşti. X 72 geldi arkadaşlar. Devam edelim. Meral bir örtüyü 40 günde. 40 günde, Ayşe ise aynı örtüyü 60 günde. Arkadaşlar yine işimiz şöyle bir şey. Meral x bölü 40'ını bir günde yapıyor. Ayşe ise arkadaşlar x bölü 60'ını yapıyor. Nereden çıkardım bunu? İşte bu işin tamamı değil mi x? Böyle tamamı şöyle örülecek örtü. Şimdi her gün 40 günde bitecekse işi 40'a bölmüş demektir değil mi? Yani bu iş miktarı bir gün için x bölü 40 olur. O zaman bu Meral'in bir günde yaptığı. Diğeri işi 60'a bölüyor. Yani x bölü 60'ını bir günde yapıyor. Kim? Ayşe. Tamam. Güzel. Diyor ki bu örtüyü beraber yapmaya karar veren Meral ve Ayşe beraber 10 gün çalışırsa örtün kaçta kaçı biter? Arkadaşlar bir günde x'i birlikte x bölü 40 artı x bölü 60'lık iş yapıyor. Ben bunu toplam bir günde toplam yapılan iş ya.
Bunu 10 ile çarpacağım. Cevabım gelecek arkadaşlar. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletirim. 5x bölü 120 çarpı 10 arkadaşlar. Şuna gitti. 5 bölü 12'si yapıldı işin arkadaşlar. Devam ediyorum. Soru 12. Diyor ki arkadaşlar, ne diyor biliyor musunuz? Bir fabrikada paketleme işi yapan Nervin'in çalışma hızı aynı işi yapan Pervin çalışma hızının 3 katı. Tamam, hızları karşılaştırmış. Şimdi Nevin ve Pervin. Nevin çalışma hızı Pervin çalışma hızının 3 katı. Arkadaşlar bu mesela x iş yapıyorsa bu 3x yapıyordur. Bir saatte diyelim paket yapıyorlar. Bu 3x paket yapıyor, bu x paket yapıyor. Nevin'le Pervin. Bir saatte 4x paket yaptılar. Güzel. Diyor ki bunlar ne demiş? Nevin ve Pervin'in beraber 3 saatte yaptığı işi. Bu 1 saat mi? 3 ile çarp, 3 saatte 12x iş yaparlar. Tamam. Diyor ki 3 saatte yaptığı işi Nevin tek başına kaç saatte? Arkadaşlar toplam 12x ya iş. Nevin saatte 3x yapıyor. O zaman saatle çarp 12 gelsin. Saatin buradan 4 gelecektir. Tamam. Burada da bir şey yok. 13. Bir duvar ustası tek başına 15 günde, çırağı ise aynı duvarı tek başına 30 günde örüyor. Bu duvarı beraber örmeye başlayan usta ve çırak 8 gün beraber çalışıyor. Arkadaşlar duvarım şurada, tamam. Şimdi benim ustam bunu 15 günde yapıyorsa eğer işim x dersem x bölü 15'ini bir günde usta yapıyor. Çırağımız da x bölü 30'unu yapıyor. Bakın çırağın çıkardığı iş ustanın çıkardığı işin yarısı kadar. Bu büyüklüğü görebiliyorsan ne ala. Güzel. Şimdi bunlar beraber 8 gün çalışacak. Ustanın bir günde yaptığı iş artı çırağın bir günde yaptığı iş çarpı 8 eşittir. Diyeceğim ki burayı 2 ile genişlet, burayı 1 ile genişlet. 2x, x, 3x bölü 30 çarpı 8 diyeceğim. Tamam, bunu yaptığımda sonuçta ben buna ne ekleyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Buna sonrasında usta tek başına işi yapıyor ya. Sonrasında usta artı diyorum. N gün çarpı ustanın günlük yaptığı iş eşittir x gelecek. X ne? İşin tamamı. Şimdi 8 çarpı 3x 24x bölü 30 artı nx bölü 15 eşittir x arkadaşlar. Buradan şurayı 2 ile genişleteyim, 30 olsun. Şu denklemi çözeceğiz birlikte arkadaşlar ve cevabımız gelecek. 24x artı 2nx bölü 30 eşittir x arkadaşlar. İçler dışlar yapacağım. 24x artı 2nx eşittir 30x arkadaşlar. Bu durumda şu x'i parantezin dışına çekeyim. 24 artı 2n eşittir 30x. X'ler gitti. X'ler gitti.
24 artı 2n 30 ise arkadaşlar 2n 24'ü karşıya at 6 kalır. N eşittir 3. Yani kalan işi bizim ustamız 3 günde kendi başına bitirecek arkadaşlar. Soru 14 arkadaşlar. 14'te ne diyor? Bize işte silindirin hacminin nasıl hesaplanacağını vermiş arkadaşlar. Aslında bunların büyüklüğünü bulmamız için verdi bu formülü. Bir pasta ustası şekil 1'deki yarıçapı R yüksekliği 2H olan bir pastayı 35 dakikada yapıyor. Arkadaşlar burada hacim arttıkça doğru orantılı bir şekilde zaman artar. Tamam, ben hacmini bulacağım. Pi R kare çarpı 2H. Bu ne? İlkinin ne oluyor? Hacmi oluyor. Diğerine geçiyorum. Şimdi R 2R'ye dönüştü. Pi 2R'nin karesini alacağım. Çarpı 3H diyeceğim. Böyle yaptığımda arkadaşlar pi çarpı 4R kare çarpı 3H olacak arkadaşlar. Ve 12 pi R kare H gelecek. Bu 12, bu 2 burada. 6 kat arkadaşlar. 6 kat büyüklüğünde bir pasta yapıyoruz. Şimdi zamanın da 6 kat büyüğünü alacağız. Yani 35 dakikayı ben 6 ile çarpacağım. 180 artı 30 210 bulacağım arkadaşlar. Evet, işçi problemlerinden ilk testi bitirdik arkadaşlar. İkinci testte görüşmek üzere.